Başlat.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Creeper Boy ve
Kefensiz birlikte
ile yeni bir
seriye başlıyoruz. Gerçi kanalımızın ilk videosu olacak ama seri deme aynen öyle.
hayırlı olsun.
Seri demeyi tercih ediyoruz.
İlk önce Minecraft M C P'nin en güçlü karakterlerini sizlere göstermek istiyorum.
Nasıl yani? İşte kefensiz. Ne zıplıyorsun oğlum? Nasıl gidiyorsun oğlum? Ya şuna basıyor. Abi ben buradan uçup gidiyorum. Sıkıcı ya. Aa, sandık yeri var. Arkadaşlar bunu size göstermek isterim. Sandık yeri olduğunu nereden anlarsınız? Birincisi şuradan lav fışkırır. Bu köylüler salak mı ya? Affedersiniz ama. Her neyse. Şu çatı yani fırınların olduğu bölge yerde her zaman sandık vardır. İzleyin şimdi. Emmi sandığı korumaya mı gidiyor? Gerçi benden bir işe yaramaz. Gördüğünüz gibi. Hemen e, kefensiz şey survival moda gelir, girebilir misin?
Daha olmaz Creeper Boy. Neden? Çünkü daha Minecraft'ın en güçlü karakterlerini
O ne lan?
gösterme şansı bulamadım.
Hemen şuradan bir diamond kılıç. Bir tane de blaze. Magma.
Daha öldürme onları. Daha öldürme.
Niye oğlum, blaze'ler çok tehlikelidir. Allah Allah.
Üç tane blaze.
Tek attım.
Blaze'leri elleme. Blaze'leri elleme.
Bak barut çıkıyor içinden iki tane.
Blaze'leri elleme lütfen.
Neden? Oğlum bak şimdi de şey çıkardı ya. Neydi bunların ismi? Hemen öğrenelim.
Blooded Blaze.
Aynen. Blaze demişim. Onların adı.
Find Blaze. Şimdi
Bunların adı neydi la?
Spider ve Skeleton yarattık mı?
Siyah iskeleton var mı acaba? Bir bakalım da.
Arkadaşlar bunu size denemek, söylemek istiyorum.
Magma küp. Bu da çok tehlikelidir.
Arkadaşlar Minecraft'ın yeni sürümünde tavşan ve daha neler neler geldi yani.
E Blaze geber. Tek attım. İki attım aslında.
Size söylemek istiyorum.
Minecraft'ın en en tehlikeli hayvanına, yaratığına desem ne desem, e, Enderman diyen kişi yalan söylüyor ve bilmiyor demektir.
Aynen öyle. Endermanlar çünkü kolay ölür. Ya beş vuruşta, taş kılıçla bile beş vuruşta ölür yani. Bunu demek isterim.
Endermanler kolay ölen ve Ender gözünü vermeyen yaratıklardır.
Güçlü yaratıklar.
Ender gözünü kolay alırım diyen olursa yalan söylüyordur.
Çünkü bu te, yani mobilde Ender gözü yoktur.
Şimdi arkadaşlar e, Survivor Game'e geçelim ve neler olacağını görelim.
Tek attım. Ya hepsi bize saldıracak. Bundan emin olabilirsiniz. Arkadaşım çıktı. Gir kardeşim. Kardeşim dediğime bakmayın. Normalde kankamdır kendisi. Lafın gelişi. Abi.
Aha şu anda yara yedik ve hemen
Anam o ne?
hemen saldırıya geçtiler. Suya atla, suya atla, çabuk suya atla.
Nasıl ya? Anam zehirli örümcek. Onlar zehirler. Aa. Ya Endermanlar bulaşmayın bana. Kefensiz çok teşekkür ederim. Ne oluyor lan? Biri bana mı sıkıyor? Ne oluyor? Aa biri ölüyor. Yarım kalp. Yarım kalp.
Hemen bir şeye gir kefensiz.
Oğlum. Suyun içindeyim şu an, etki etmez zaten de. Bak bak. Magma küp. Oğlum sen suyun içinde yaşayabilecek misin? Ben kaçıyorum. Oğlum anam anam.
Kaleye gel, kaleye gel, kaleye gel, kaleye gel.
Ya. Ben ölmek üzereyim kefensiz. Ha, anam o ne? Ateş topu gönderdi ya.
Kaleye gel.
Şerefsizler. Geliyorum.
Hemen kaleye gel ve de chest'e nasıl ulaşabileceğimize bakalım.
Chest'te olacak şey varsa sandıkta, yani şey chest'te ne vardır?
Beni şu an bu yaratıklar görmüyor ve bir Enderman'in saldırısına uğradım galiba.
Olabilir. Ya şeye gitme kolay.
Hemen chest'e eyvah.
Arkadaşım.
Kaç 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 kaç.
Anam ne oluyor lan?
Kaç hemen bir chest hemen bir chest bulmalıyız. Koş.
Sakin ol, koş.
Yardır.
Ya abi zehirli örümcek.
Koş nefsim koş.
Sakın zehirli örümcekleri vurma, tamam mı? Hangisi lan?
Koş nefsim koş.
Oğlum hangisi sandık yeri? Bulamıyorum ki.
Sandık yeri tam önümüzdeydi. Koş nefsim koş.
Aha buldum.
Buldum, ne var içinde?
Bak bakıyorum işte. İsmimi görüyorsan gel. Kefensiz.
Öldüm.
Bunlar. Arkadaş bir tane iron pantolon, üç tane elma, beş tane de obsidian. Obsidian.
Hemen giyelim şunları. Sana vereyim istersen.
Ben hemen gelmeye çalışıyorum.
Abi bu ne? Köylüler saklanmış buraya. Korkak tavuklar.
Köylüleri dışarıya çıkartmaya çalış.
Kefensiz al sana pantolon atıyorum. Elindeki ne? Barut mu?
Evet.
Arkandayım arkandayım. Al pantolonu.
Hemen odaya gir. O eve hemen gir ve
Fırına mı? <laughs> Oğlum sandığa bırakıyorum kefensiz. Affedersin yanlışlıkla ben vurdum. Oğlum çekil lan. A- açamıyorum sandığı. Ha, açtım. Pantolonu bıraktım oraya.
başka ne var?
Başka üç tane elma var. İkisini vereyim.
Bir tanesini versen yeter.
beş tane de obsidyen var. Obsidyenler bir işe yaramaz zaten.
Oksijen bir tane versen yeter.
Eğer başka köyler bulursak, başka köylerde de obsidyen bulursak yani e, direktman Nether portalı yaparız. Bu işler böyle olmaz nedir? Ama bak magma küp geliyor. Bunlar arkadaşlar çok tehlikelidir. Bunlardan uzak durun derim. Öldürdüğünüzü sanmayın sakın. Bölünürler. dört beş parçaya bölünürler. Ama içinden bir şey düştü. Neymiş lan?
Arkadaşlar bu arada e, Nether ve
Tek attım anasını. Anam biri bana koydu.
çoğunlukla e, Creeper boya saldırıyor ve bu nedenle yani kefensiz yani bana pek saldıran olmuyor.
Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor ya? Ya bu ne işe yarıyor? Anam tek attım. Gördün mü? Oğlum bak git. Oğlum.
Öldürmeliyiz bunu.
Ama bunlar bölünecek sana söyleyeyim. Ama bölündükten sonra zaten tek atılıyor. Nerede o şey? Neydi adı ya? Blaze değil de diğer başka bir tane beyaz olan var ya. Onun adını unuttum ben. Neydi bunun adı?
O da Blaze.
Yok o Blaze değil. O başka bir şey. Onun adı neydi ya? Onu unuttum. Her neyse. Bence buradan gidelim. Şuradaki pumpkinleri alalım. İşimize yararlar.
Adamlar seri atıyor ve şu durumda sikecekler gibi görünüyor beni.
Tövbe de oğlum. Tövbe de. Sen orada hallet. Ben buradan bal kabağı topluyorum.
Seri atıyorlar.
Bal kabağını giyebiliyor muyuz ya? Bazı arkadaşlar yani giyilebiliyor diyorlar genelde ama pek giyilmiyor. Aa, tavuk gördüm. Diğer D'de oldun.
Ve de
Öldün. Anam, Blaze'lerin içinde doğdum. Kefensiz geliyorum yardıma. Arkadaşlar bu magma cream ne işe yarıyor? Onu bir söyleyebilirseniz çok memnun olacağım da.
Budur ve de yine öldüm.
Efendim nerede doğ? Ben şuraya bir tane crafting table yapıyorum. Tamam bak, bunlarla savaşmamız gerekiyor yoksa çok kötü olacak. Ölüp yine mi öldün?
Yine öldüm.
Ama niye çıktın? Her neyse.
Ee,
Videoyu sonlandıralım istiyorsan. Dilersen videomuzun sonuna gelelim.
gelelim. Çünkü ikimiz de yani çok kötü bir yenilgiye uğradık.
Aynen öyle.
Ve de çok zor oldu.
Bu kadar canavarla karşı karşıya gelmek yani arkadaşlar tavsiye etmem. Ama eğer illa zorluk istiyorum, ben macera severim derseniz ya o size kalmış bir şey.
Ee, sözünü balla kesiyorum ama bu bu kadar canavar.
Fazla.